Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Squid Game oynayacağız. Baya 9 bölümlük bir film. Baya ünlü bir oyun oldu. Yani ben de hem bütün YouTuber'lar <laughs> çekiyorsa ben niye çekmiyorum dedim. Ve ben de kaç bir ay oldu herhalde. Bakmadım tabii ki de. Her zaman YouTube'a girip bakardım. Bu sefer yapmadım. Tabii ki de ben birinci numarayım bu arada. <laughs> Niye birinci numarayım? Neyse, Squid Game filmini çok az izlemiştim. <laughs> Ahmet abim açmıştı onu. İzlemiştim, biliyorum yani oyunu. Böyle baya 456 kişi var arkadaşlar oyunda. Ve 6 tane oyun var. Sona kalana para ödülü veriyorlar. 45 milyon lira. Yani baya fazla. O yüzden 48 saniye sonra başlıyor. Niye 48 saniye bekleyeceğiz mi? Burada da 456 tane yatak var. Aha. Aa. Bir şeyler olmaya başladı. Sesi biraz kıs. Biraz bir tık arttır. <laughs> Şurada yataklar var ama ona yetişmek imkansız. İlla şöyle parkur yapmanız lazım. Onlara yetişemiyorsunuz. Gibi yetiştik ama 21 saniye. 21 saniye. Ne yazıyorsunuz? Bu arada oyun Türkçe arkadaşlar. Duman izler falan yazıyor mesela şurada. Duman izler, davet, oyun Türkçe. <laughs> Skinsler niyeyse böyle. <laughs> Şunu kapat. Kaç liram var benim? 330 liram var. Ya tabii ben eskiden bir kere daha oynamıştım. Aha, ne oldu? Farklı oyuna geçtik. Aa, eskiden öyle farklı oyuna geçmiyordu. The Squid Games. Çok güzel. Aha, bu da çirkin bebek. Pis çirkin. Ama parça özelliği var. Senin kafana şapla atarım ha. Squid Game'e hoş geldiniz. Birçok oyun. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Evet. Bu arada bunun çok iğrenç bir sesi var. Ben seviyorum. <laughs> Annem bunu duydu beni. Geri leader bu arada, geri kapat. Pinana. Hah! Durmamız lazım. <laughs> Öldün salak. Kırmızı ışık dediğimizde, yukarıda kırmızı ışık dediğinde durmamız lazım. Aa! Aa! Vuruldum. Aa! Ah, geri geldik. Ama onu PewDiePie oynamış. Thanks for playing PewDiePie yazıyor. Çok güzel. PewDiePie oynamış işte. Gene. Evet, geri geldi. Merhaba çirkin bebek. Ulan sizin kafanıza vurma. Oha, uçtu. Aa, uçuyor. Lan siz kim? Hemen kime biliyor musunuz lan? Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan. Al, al sana bir tane sırtına. Al sana da sırtına. Yere.
Tamam tamam. Konuşma lan. Sesi kes. Sesi kes. Yanımda bir tane adam var. Böyle de trolleyebiliyorsunuz. <laughs> Mesela adam düştü. <laughs> Yani o da pış yapar. Tam kırmızı ışık. Bak şu bebek. Pis bebe. O da arkadaşlar zıpladığınızda <laughs> sizi hareket etti saymıyor. Sensörleri biraz bozuk. Mesela kırmızı ışık yandı. Zıplıyorum, beni saymıyor. Zıplayınca daha hızlı gitmiyoruz bu arada. Daha yavaşsın. Oo, vuracak da. Senin sensörlerin nerede? <laughs> Şapalığa vurdu. Aha ben geçtim. Az kalsın vuracaktım. Bu arada dışarı çıktığınızda hala vurmuyorsunuz ve buna şaplak atabiliyorsunuz. Şaplak vurun ağzına. O da bana şaplak atıyor. Öl. Öl. Gute binan. Ah be. Ölmedi. Hala ölmüyor mu? Aha karı yakalanları da öldürüyor. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. Selamünaleyküm. Aha şeker peti. En pro olduğum oyun. Human sen niye düşüyorsun? Human'a bakar mısınız? Arkaya bakabiliyor muyum? Aa, arkaya baktım. Kurabiye kırılırsa eğlenirsiniz. Ama düz bakayım da. Allah kurabiye kırılır. Ya şöyle geç işte ya. Oh, speedrun biraz kırık ama. Bir şey olmaz, biraz kırık. Lan kafana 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 basayım mı şimdi? Kafana basayım mı? Aha. Ah be ya. Bitirebildi yine de. Aha vurdular onun, zamanı bitti. Vaa! Lan kaydırak mı? Atayım mı sizi? Atın beni. Yani şu kurabiyeleri görelim. Verelim kanka sana o kurabiyeleri. Neredesin? Aha. Fight şimdi başlıyor arkadaşlar. Bu kadar ilerlediğin için tebrikler diyor. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dinlenme vakti. Aa, oraya sen de mi çıktın? Şimdi ortaya gelin şimdi kavga mevzusu. Biz de burada beyzbol sopasını verecekler. Ağızlarını ağızlarını böyle vuracağız. O söylemeyi unuttum. Korumak için beyzbol sopası alacaksınız. Aa, kafanızı düze çevireceğim şimdi. Heh, düz beyinli olacaksınız. Gel buraya, kafanı düz beyin yapacağım. Gelin lan. Lan ışıklar çok karanlık.
Düdük çalıyor. Happy Cat. Kafana vururum cat. Pis cat. Pis cat. Pis cat. Pes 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 pes. Pes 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 pes. Happy Cat ölüyor. Happy Cat öldü. Happy Cat öldü. Oha. Canım çok azaldı. Şey diyeyim mi? Canım azaldı. Gel lan. Gel. Şapalağı yiyeceksin. Şapalağı yiyeceksiniz. Hepinize bir tane şapalak. Hepinize şapalak. Hepinize. Hepinize. Aa, paş yapıyor. Ulan şerefsiz. Ben de sana paş yaparım. Ben de sana paş yaparım. Görürsün. Yani bu üstte mi çıktı? Daha üstü var mı ki? Varmış. Nerede göremiyorum. Ekran çok karanlık. Siz görüyorsunuzdur değil mi? Sizde daha karanlık. Gel lan. Gel buraya. Şapalağı yiyeceksin. Hepinize... Ah be düştüm. Ah şapalak. Şapalak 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 şapalak. Şapalak şapalak. Şapalak şapalak şapalak. Şapalak şapalak şapalak. Üzerine tıklamanız lazım. Yoksa vurmuyor. Şapalağı yiyeceksin, gel buraya. 26 saniye kaldı. Şapalağı yiyeceksiniz, hepinize bir tane şapalak. Bir tane adam da ölmüş. Kesin ben öldürmüşüm. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, kafana vururum senin, oh yeah. Gel lan buraya. Şunun canı çok az. Bak iki kişi kovalıyoruz ama ben bunu da öldürmek istiyorum. Onun boyu uzun biraz. Ama kafama basmayın. Hızlı çıkıyorsunuz biliyorum ama kafama basmayın. Nerede o? O ışıklar açıldı. Gelin. Mevzu bitmedi. Mevzu bitmedi. Bak şu mevzu bitti sanıyor ya. Ya yerim ya. <laughs> Mevzu bitmedi. Bitmedi kardeşim. Bitmedi. Nereye gidiyorsun? Aha. Oyunumu sanat çekme. Abi bazen şöyle bak oluyor. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 8 kişiyiz. Onlar kaç kişi? Mesela onlar daha az kişi şu anda. 7 kişi. Abi bir tanesini yollayın yani. Ama olmuyor. Şu anda biz kazanabiliriz. Ekrana tıklama sesimi duyuyor musunuz? Çekin. Çık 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 çık. Oh yeah. Hepsini öldürdü. Hatta durabiliyor musun? Etkileyici diyor. Evet durabiliyorum. Hepsinin kafasına vurdum. <laughs> Ses geldi mi böyle? Ses geldi mi? <laughs> Tabii köprü var. Aha. Abiler biriniz gitsin ya. O değilmiş. Biriniz gidersin gitsin ya biriniz. Ha.
Öldü. Ah be. Öldüm. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Maalesef oyunun sonunu göremiyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum ve bye bye. Kapat hadi, kapat. Kapandı mı video? Hadi devam et oyuna. Devam et. Devam et. Video kapanmış. Biliyorum kapanmış. Hadi bye bye.